Sayın Adıbelli, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşecek. Rusya Devlet Başkanı Rusya'nın kırmızı çizgilerini aktardı ama önce bugünün bir sıcak gelişmesiyle başlayalım isterseniz. Çünkü bugün Çin'den de bir kırmızı çizgi hatırlatması geldi. Özellikle Tayvan konusu gündemdeydi. Tayvan konusuyla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin kışkırtmaları olduğunu biliyoruz. Japonya'dan da Amerika Birleşik Devletleri ile benzer bir açıklama geldi. Sonrasında Çin Dışişleri Bakanlığı'nın oldukça sert bir açıklaması oldu. Kafaları kanlı şekilde ezilecek. Çin'in kırmızı çizgisine meydan okumaya cüret edenlerin ifadesi yer aldı. Bu gerilimin boyutu nereye gider sizce?
Şimdi tabii yoğun bir gündem var. Herhalde bu haftanın en popüler kavramı da kırmızı çizgiler.
Evet.
Bir taraftan Ukrayna NATO kırmızı çizgi açıklıyor. Bir taraftan Rusya kırmızı çizgi açıklıyor. Tam biz oraya odaklanmışken de bu sefer Uzak Doğu'dan, Asya Pasifik'ten bir kırmızı çizgi açıklaması geldi.
Hı hı.
Tabii çok ilginç, çarşamba günü yaşanan bir gelişme. Eski Japon Başbakanı ki aşırı sağ olarak da bilinen, dedeleri de İkinci Dünya Savaşı'nda önde gelen komutanlar olan Shinzo Abe bir açıklama yaptı Çin'le ilgili. Yani bu özellikle Çin'in Tayvan'a saldırması durumunda Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin sessiz kalmayacağı konusunda bir açıklamaydı. Bu önemli çünkü Japonya gibi bir sürekli bu konularda dışarıda duran bir ülke ilk defa böyle meydan okuyucu bir açıklama yapması tabii hem Çin'i şaşırttı hem dünyayı şaşırttı. Hatta Çin o kadar bu konuya şaşırmış ki Global Times'ta çok sert bir cevap yazısı yayınladılar. O yazıda şunu da söylüyorlar, hatta ben bazı başlıkları burada paylaşacağım müsaade ederseniz.
Buyurun.
Diyor ki Çin'e karşı kükremeye cesaret edemezdi böyle diyor Japonya. Daha önce böyle Çin'e karşı bu şekilde kükreyemiyordu ama bu cesaret nereden geliyordu Japonya? Şimdi tabii bu Çinlilerin cevabı, ben de ona bir şey ekleyeceğim. Yani cesaretin kimden geldiği belli. Biz de bunu Yunanistan'dan görüyoruz.
Hı hı.
Yunanistan da Türkiye'ye kükreyemezdi ama son dönemde Türkiye'ye karşı kükreyip duruyor. Aslında her iki ülkenin arkasında da biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri var.
Aynı güç var.
Yani bu Japonya üzerinden aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin bir taarruzu. Benzerinde işte Yunanistan'da görüyoruz bu Dede Ağaç meselesiyle birlikte. Özellikle Mitsotakis hükümetinin gelmesiyle birlikte başlayan süreci. Şimdi tabii devam ediyor. Diyor ki böyle bir şey yaparsanız, Tayvan meselesinde taraf olursanız diyor Çin, bu sizin diyor Japonya'nın intiharı olur diyor. Bakın bunu yani 20 yıldan beri net takip ediyoruz Çin'i. Bu meselelerde ilk defa bu kadar sert Japonya'ya karşı konuşuyor. Yani Japonya'nın intiharı olur ve sonu olur diyor.
Ve bunu biliyorsunuz hükümete yakın Global Times gazetesinde bunları söylüyorlar ki şunu da söyleyelim. Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması daha da sert. Kafalarını ezeceğiz diyor, kırmızı çizgilerimizi. Şimdi tabii dünya maalesef şunu anlamıyor. Tayvan meselesi Çin için basit bir sınır anlaşmazlığı, toprak anlaşmazlığı değil.
Hı hı.
Tayvan bugüne kadar Çin'in ulusal güvenliğinde, ulusal çıkarlarında bir numarada durmuştur. Hatta bugünkü açıklamada bizim kutsalımızdır diyor.
Hı.
Bizim kutsalımızdır diyor. Dolayısıyla yine diyor ki yeni bir kan davası yaratacaksınız diyor Çin'le Japonya arasında. Yine bir başlıkta da en sonunda da diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenmeyin.
Hı hı.
Şimdi uzun gidiyor. Biz burada sadece bir iki başlığı söyleyelim babında dedik. Dünyada yine Amerika Birleşik Devletleri bir şekilde bloklaşma gidecek şekilde hamleler yapmaya başladı. Karadeniz'de Rusya'yı sıkıştırmaya çalışırken öbür tarafta da Uzak Doğu'da da Japonya üzerinden Çin'e karşı Tayvan meselesi nedeniyle bir hamle yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Şimdi Japonya hükümetinden bir açıklama geldi. Onu da söyleyelim, şeye geçelim, kapatalım burayı.
Hı hı.
Japonya hükümeti dedi ki hükümetin içinde olmayan kişilerin açıklamaları konusunda, yani Shinzo Abe'yi kastediyorlar. Yani hükümetle bir ilgisi yok. Kendisi eski bir başbakan. Onun yaptığı açıklamalardan dolayı herhangi bir şekilde biz bir muhatap alıp bir açıklama yapmak istemiyoruz, yorum yapmayacağız dedi. Yani Türkçesi şu, bu bizi bağlamıyor, bu bizim resmi politikamız değil. Bu sadece Shinzo Abe. Çin aşırı bir sağ yükselişin olduğunu vurguluyor Japonya'da. Eski militarist günlerine doğru bir özlem içinde olduğunu söylüyor. Biz de sizinle birçok programda hep söyledik. Yani Pasifik'te olası bir çatışmanın, ben her zaman bunu savundum, Amerika Birleşik Devletleri ile değil, Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri artı Amerika Birleşik Devletleri ve bunun da ön aktörünün Japonya olabileceğini söyledik.
Hı hı.
Ama biz hep iyimserliği bir tarafta bırakarak Japonya'nın 2. Dünya Savaşı'nda yaşadığı, özellikle o atom bombası nedeniyle yaşadığı süreçten dolayı Amerika Birleşik Devletleri ile Çin'e karşı hareket etmeyebileceğini de söyledik ama bugün gelinen noktada maalesef Japonya bizi yalanlamış oldu. Daha da sertlik yanlısı bir yöne doğru gidiyor ve Çin bunun tamamen anayasanın 9. maddesinin değiştirilmesine yönelik bir hamle olduğunu söylüyor. Yani biliyorsunuz ulusal ordu bulundurmasını yasaklıyor Japon anayasası.
Hı hı.
O 9. maddenin kaldırılması için yapılan bir hamle diyor. Ben önümüzdeki günlerde daha da belki sıcak gelişmeler, en azından fiili olarak olmasa da söylemsel olarak göreceğiz. Ha önce mesela Hu Jintao yönetimi zamanında, yani bir önceki yönetim zamanında genelde bu tip şeyleri Çin diplomatik bir şekilde kınar, köşesine çekilirdi.
Hı hı.
Ancak Xi Jinping'le birlikte artık Çin bu tip şeyleri tabiri caizse tırnak içerisinde pek affetmiyor. Yani gerekeni yaparım diyor. Bu da Çin dış politikasındaki aslında değişimi dönüşümü de bize gösteriyor. Bu bağlamda dedim önümüzdeki günlerde daha da sıcak gelişmeler olabilir diye.
Tayvan konusu sık sık karşımıza çıkacak gibi duruyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri kaşımaya devam ediyor bu konuyu.
Tabii.
Bir yandan da Karadeniz'i kaşıyor.
Dikkat ediyorsanız, evet, pardon.
<chuckles> Buyurun, buyurun.
Dikkat ediyorsanız Güney Çin Denizi'nden istediğini alamadı Amerika Birleşik Devletleri.
Hı hı. Evet.
Şimdi Güney Çin Denizi'nden Tayvan Adası'na terfi ettiler.
Hı hı.
Bakalım ondan sonra da nereyi bulacaklar?
Bakalım. Şimdi bir de Karadeniz konusu var ki NATO Dışişleri Bakanları toplantısında konu Ukrayna'ydı. Ve aslında 2022'nin başında Rusya Ukrayna'ya saldıracak propagandası Amerika Birleşik Devletleri tarafından sıklıkla yapılıyor. Batı tarafından da yapılıyor. Zaten NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg de işte Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının kabul edilemez olduğunu ifade eden bir konuşma yaptı Dışişleri Bakanları toplantısında. Sanki Rusya sürekli olarak saldırgan durumdaymış gibi bir hava estirilmeye çalışılıyor. Birincisi bu propagandanın amacını ve hedefini sormak istiyorum size. İkincisi Türkiye bunun neresinde olacak? Çünkü Ukrayna'yı NATO'ya alma çalışmalarına Türkiye tamamen reddetmiyor. Hatta şöyle bir açıklaması oldu Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun. Ukrayna NATO'ya girmesi konusunda ne düşünüyorsunuz denildiğinde Türkiye genişlemeyi destekliyor dedi Çavuşoğlu. Bu da dikkat çeken bir açıklamaydı.
Tabii sondan başlayalım. Yani Türkiye evet genişlemeyi destekliyor. Türkiye mümkün olduğunca NATO'nun çeşitlendirilmesini istiyor aslında Ukrayna gibi ülkelerle. Çünkü bu ülkeler aslında Türkiye'nin dostu olan ülkeler.
Hı hı.
Yani Türkiye bir nevi NATO'da dengelerin oluşmasını isteyerek aslında bu dengelerle NATO'nun dayatmacı pozisyonundan, yani kendi üyeler için konuşuyorum. Kendi üyeler üzerinde bazı kararlarda dayatmacı pozisyonunu en azından bir şekilde dengeleyebileceğini düşünüyor. Yani mümkün olduğunca NATO'nun genişlemesi, tabii burada Türkiye'nin bazı çekinceleri var. Bunlardan bir tanesi Güney Kıbrıs Rum kesimi.
Hı hı.
Kesinlikle o <laughs> genişlemenin içinde o yok. İsrail'de yok. Zaten şunu söyleyelim, İsrail kendisi pek üyeliğe sıcak bakmıyor. Çünkü NATO içerisinde bir Filistin meselesi var. Filistin'e bakış var. NATO üyeleri arasında, Avrupalı ülkeler arasında. İsrail bu NATO'ya girmesiyle birlikte bu işin kendi üzerinde bir dayatma olacağını düşündüğü için pek yanaşmıyor.
Sayın Hocam, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin NATO'ya girmesi kadar Ukrayna'nın girmesi de Türkiye için aynı tehdit değil mi?
Fakat şunu söyleyeyim. Yani şu anda Türkiye Ukrayna'yı kesinlikle Rum kesimiyle bir arada koyamayız. Rum kesimini biz tanımıyoruz zaten.
Hı hı.
Ukrayna için bunu diyemeyiz. Hayır, aynı bir tehdit bağlamında söyleyemeyiz. Yani Kıbrıs Rum kesimi bambaşka bir şey.
Hı hı.
Çünkü Yunanistan'ın NATO'da Türkiye'ye karşı takındığı tavır ortada. Ama şunu söyleyelim. Şimdi tekrar sorunun başına dönelim.
Hı hı.
Ukrayna NATO'ya girebilecek mi? Bakın bir de orada bir şey var. Şimdi Türkiye bu noktadan da zaten tam destek veriyor da olabilir. Şöyle ki, eğer alınabilseydi şimdi alırlardı.
Ukrayna'yı. Bakın Ukrayna Zelenski'nin açıklamalarına dikkat edin. Ukrayna Devlet Başkanı ne diyor? Yani her açıklaması da bir hayal kırıklığını söylüyor. Örneğin NATO zirvesinde Ukrayna'yı niye davet etmediniz diyor. Haziran'da biz de orada olmalıydık diyor. Biz üye değil miydik? Yani üyelik bekleyen aday ülke değil miydik? Biz orada olmalıydık dedi mesela. Çok sitem etti. Hala da ediyor. Dolayısıyla Biden yönetimi çok karmaşık mesajlar veriyor. Sadece evet bir gün Ukrayna'yı NATO'da <laughs> görmek istiyoruz. Bu rutin diplomatik bir açıklama. Dolayısıyla NATO Ukrayna'yı bence oyalıyor. Oyaladığı için de aslında Rusya ile bu gerginlikler. NATO bir göstermelik hareket yaparak biz Ukrayna'nın yanındayız. Bir de teknik olarak Ukrayna NATO toprağı değil. Yani siz Rusya ile bu işi nasıl halledeceksiniz? Evet, aranızda bir takım anlaşmalar olabilir, taahhütleriniz olabilir ama son noktada NATO toprağı değil Ukrayna. Yani ittifakın içinde değil. İttifakın anlaşması zaten belli. Yani maddeler belli, yazılmış. Hangi hallerde nasıl yardım yapacağı belli. Dolayısıyla 5. madde kimlere karşı kullanılacak o da belli. Şimdi Ukrayna'yı bünyenize almadan nasıl siz Rusya'ya orada meydan okuyacaksınız? Rusya da diyor ki kardeşim sınırlarım benim kırmızı çizgilerim. Ben sınırlarımı koruyacağım, ülkeme bir tecavüz olmasına izin vermeyeceğim diyor. Şimdi Rusya kendi çapında hattında bakarsanız bağımsız ve egemen bir ülke ve Birleşmiş Milletler'in kendisine tanıdığı haklar bunlar uluslararası hukukun. Şimdi öbür taraftan NATO kendi hukukuna bakmaksızın şimdi Ukrayna'yı tamam almadan Ukrayna adına hamleler yapıyor. Halbuki Ukrayna diyor ki ya önünüzde bir engel yok, toplanın, beni alın. Şimdi mesele bu. Fakat şimdi burada başka mesele var. Eski Sovyet ülkeleri şeyin içerisindeki, efendim NATO'nun içerisindeki ve bazı Avrupa ülkeleri Ukrayna konusunda tam mutabık değiller. Yani şimdi NATO içerisinde çok yansıtılmasa da Ukrayna konusunda tam bir görüş birliği yok. Yani şimdi bazıları diyor ki neden Ukrayna için biz Rusya ile karşı karşıya geliyoruz? Bakın dikkat edin, bu bir Çin meselesi, Tayvan meselesi değil. Coğrafi olarak uzak olabilir orası. Sizi ilgilendirmez, istediğiniz gibi anlatabilirsiniz. Ama NATO, Avrupa dediğiniz zaman, Rusya dediğiniz zaman, Ukrayna dediğiniz zaman bu Avrupa'nın içinde bir şey ve şu son dönemde Avrupa enerji krizi içerisinde ve hiç olmadığı kadar Rusya'nın enerjisine bağımlı bir vaziyette şu anda. Yani kışın ortasında, işte kış ayı başladı. Ben Ukrayna için de aynısını söylüyorum. Yani şu anda hepiniz Rusya'dan enerji alıyor iken ve bunun teminini devam ettirmek isterken tutup da Rusya ile bir çatışma, savaş, Rusya'nın zaten ilk hamlesi enerjiyi kesmek olacak. Dolayısıyla burada NATO içerisinde de pek bir görüş birliği yok. Onun için Amerika Birleşik Devletleri de Biden yönetimi de sürekli alttan alıyor. Bakın aynı sözü Gürcistan'a da veriyorlar. Gürcistan tırnak içinde tabirimi mazur görün, yutmuyor bu şeyi.
Evet.
Bakın Gürcistan yönetimi bu NATO sözlerine Austin işte hatırlarsanız gitti. İkna edemeyince kimi gönderdi? Eski Cumhurbaşkanı Saakaşvili'yi gönderdi Gürcistan'a. Saakaşvili Gürcistan'a ayak basınca ilk verdiği şey ne? Açıklama, ilk söz: sizi NATO'ya ben taşıyacağım. Bu yönetim sizi NATO'ya üye edemez. Şimdi Gürcistan yönetimi açıkça Avrupa Birliği ile ilişkileri daha sıcak tutuyor. Amerika Birleşik Devletleri çünkü şu anda Gürcistan üzerinde müthiş bir baskı var. Çin'in Kuşak ve Yol projesini sonlandırmasını istiyor Gürcistan'dan. Orada büyük bir liman yapıyor. Şimdi Amerika bu baskı kurmuş durumda. Yunanistan'ı halletti ama Gürcistan-Romanya hattını Karadeniz üzerinden nasıl çözebileceğini düşünüyor. Şimdi dolayısıyla Gürcistan'a hem bu yönde baskıda bulunuyor, bunun karşılığında da sana NATO üyeliği vereceğim diyor. Gürcistan da diyor ki 2008'de de aynısını söyledin, beni Rusya'nın önüne attın diyor. Rusya'yla diyorsun beni savaştırdın ama verilen sözler yerine getirilmedi diyor. Dolayısıyla Gürcistan'da bu sıkıntı olduğu için Saakaşvili gitti. Şimdi Zelenski 1 Aralık'ta dedi, geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Rusya darbe yaptıracak dedi Ukrayna'da. Şimdi bu da ayrı bir tartışma konusu oldu. Çünkü Rusya'nın bugüne kadar izlediği bir siyasi yöntem değil. Ülkelerde darbe yaptırmak veya darbeleri desteklemek. Zaten Rusya'da bunun deli saçması olduğunu, Rusya'nın böyle bir geleneğinin olmadığını, işte Rusya'yı okuyanlar, çalışanlar biliyor. Rusya'nın böyle bir geleneği yok. Halbuki her iki ülkede efendim daha önce Amerika'nın renkli devrimler girişiminden, ki bu bir sivil darbedir renkli devrimler, İşte Amerika'nın bir takım STK'lar üzerinden, Açık Toplum Enstitüsü gibi Soros vakıfları üzerinden Gürcistan'da ve Ukrayna'da yaptığı halk ya da tetiklediği, desteklediği halk hareketleri sonrasında biliyorsunuz sivil darbe diyoruz bunlara. Onlar renkli devrimler diye de literatüre geçti.
Tabii, turuncu devrimler.
Amerikan yanlısı yönetimler gelmişti. Şimdi bundan mağdur olmuş ki Rusya da bundan mağdur oldu. Yani burada gelen yönetimlerin ilk hedefi zaten Rusya'yı çevrelemek. Bunun için yapıldı bunlar. Bundan mağdur olmuş bir ülke olarak hem Ukrayna hem Rusya neden buna benzer bir şeyi Ukrayna'da yapsın? Veya Rusya'nın böyle bir yöntemi vardı. Niye bugüne kadar bekledi? Ukrayna'da yapar, Gürcistan'da yapar, Orta Asya'da yapar, her yerde yapar. Dolayısıyla Zelenski bu mesajı aslında Rusya'ya vermedi, bu darbe işini. Bu darbe mesajını Amerika'ya verdi, Avrupa Birliği'ne verdi, NATO'ya verdi. Yani siz yardım etmezseniz, beni NATO'ya almazsanız işte darbe yapacaklar. Bizi indirecekler, bindirecekler ama bir zaman sonra bu Ukrayna meselesi de bence artık miadını dolduracak. Çünkü Gerekli adımlar atılmıyor. Yani NATO verdiği sözleri yerine getirmiyor. Biden biraz kararsız. Bakın şu anda gelen haberler önümüzdeki günlerde internet üzerinden sanal olarak Biden'la Putin'in bir araya geleceği söyleniliyor. Şu anda henüz gününün belli olmadığı zamanın ama şu anda çalışıldığını hem Rusya hem Amerika tarafından görüşeceklerini, bu konuları konuşacaklarını. Şimdi bir tarafta diplomasi yürüyor. Dolayısıyla Ukrayna bunları görüyor. Tabii Türkiye'nin burada,
Türkiye burada bir riske girmiyor mu? Yani bir müttefiklik dengesi var. NATO'da çünkü sözde müttefik olarak adlandırılan müttefiklerle herhangi bir gerçek anlamda bir müttefikliği yok.
evet.
Ancak stratejik müttefiki Rusya. Ukrayna'da hassas bir konu, Rusya'nın kırmızı çizgimiz dediği bir konudan bahsediyoruz. Türkiye'nin burada aslında bir taraf olması, genişlemeyi destekleyeceğiz diyerek bir taraf oluyor. Dengeyi bozmayacak mı? Arabuluculuk görevi üstlenecek ama burada nasıl bir tablo oluşacak önümüzdeki süreçte?
Şimdi tabii Türkiye'nin NATO'ya bakışı sadece Ukrayna ile sınırlı değil. Türkiye daha büyük bakıyor fotoğrafa. Bu Doğu Akdeniz'den Ege'ye, Ege'den Karadeniz jeopolitiğine bakıyor Türkiye.
Evet.
Biraz önce de bahsettiğim gibi Türkiye NATO'nun içinde aktif bir üye. Yani neredeyse kurucuları kadar eski bir üye ve oradaki dönen bütün diplomatik oyunları, kapalı kapılar ardındaki gündemi, ayrılıkları çok iyi biliyor Türkiye. Bildiği için bu genişlemenin zaten biraz önce anlattığım fotoğraf oydu. Bu genişlemenin, yani Ukrayna bağlamında genişlemenin mümkün olmadığını Türkiye görüyor bence. Fakat Türkiye'nin derdi o değil. Türkiye'nin başka bir derdi daha var. Bu NATO'nun Karadeniz'de etkin olma arayışı var. Ukrayna meselesi yok. Şimdi masada o değil. Asıl NATO'nun derdi bir şekilde Karadeniz'de de etkin olmak. Şimdi orada Romanya var, Bulgaristan var. Bu tarafta en uzun kıyı şeridi Türkiye var ama bu ülkeler üzerinden NATO orada olamıyor. Esas Amerika Birleşik Devletleri'nin orada olması lazım ve Türkiye için işte tehdit noktası burada başlıyor. Çünkü daha önce de söyledik, Türkiye'yi bir şekilde taraf olmaya zorlayacaklar. Yani bakın bu arabuluculuğun bir başka diplomatik mesajı var Türkiye tarafından. O mesaj da şu: hem NATO'ya hem Amerika'ya hem Avrupa'ya hem Rusya, Ukrayna'ya. Yani ben size arabuluculuk olmak istiyorsam ben NATO ve ABD'deki o görüşlere de tam katılmıyorum. Ben bu konuda tarafsızım diyor. Çünkü her taraf benim dostum diyor. Yani Rusya da bizim dostumuz, Ukrayna da bizim dostumuz. Öbür tarafta ben NATO üyesiyim. Yani Türkiye'nin burada aslında arabuluculuk üstlenmek istemesinin bir diğer mesajı da evet, sorunu çözme adına iki ülke arasında bir arabuluculuk yapacak ama öbür taraftan da konuya mesafeli olduğunu, iki tarafa da mesafeli durduğunu, bir nevi tarafsız olduğunun da mesajını veriyor. Ama öbür tarafta NATO yükümlülükleriniz var. Orada onlar söyleniyor. Ama ben biraz önce de söylediğim gibi eğer Ukrayna'nın alınabilseydi şimdi alırlardı. NATO çoktan bu işi hallederdi. Mesela geçtiğimiz yaz bunun için çok uygun bir zaman dilimiydi. İşte 2030 vizyonu Çin'le Rusya tehdit olarak ilan edildi. Dolayısıyla tam bir gündem, pandemi falan derken burada Ukrayna'yı oraya sıkıştırabilirlerdi. Fakat size şunu söyleyeyim, yani NATO'dan önce Amerika bir kere Ukrayna'yı bu NATO sürecine dahil edip Rusya'yla ikinci aşamaya geçmek istemiyor. Şimdi Amerika'nın aradığı şey şu aslında, tıpkı Soğuk Savaş'taki gibi bloklaşalım. Biz gazeteler, kitaplar, televizyonlar, dergiler üzerinden sürekli Rusya'yla söylemsel rekabet edelim. İşte Rusya bize bir şeyler söylesin. Biz Rusya'ya bir şeyler söyleyelim. Böyle karşı bir kutup olsun. Yani tıpkı Soğuk Savaş'taki gibi bir düşman. Yani bir düşman arayışında Amerika. Çünkü bakın Çinlilerin güzel bir atasözü vardır. Düşmanı olmayan ulus yaşayamaz. Şimdi onun için Amerika'da, NATO'da kendisine bir düşman <laughs> yaratmak için uğraşıyor. Rusya da bu oyuna gelmiyor. Her defasında Rusya yığınak yapıyor, Rusya da geliyor yığınak yapıyor. Ne yapacak? Sınırını boş mu bıraksın? Bırakacak. Ha, ne olur? Önümüzdeki birkaç gün içinde ben bu tansiyonun düşeceğini, hele de Biden-Putin görüşmesiyle birlikte yine birkaç ay sessizliğe gömüleceğini düşünüyorum ama bu geçici bir durum. Yani bu Dede Ağaç'taki yığınak aylardan beri yığınak yapıyor. Muazzam silah getiriyor. Getirdiği silahı Avrupa içerisinde dağıtıyor. Bakın bu da önemli.
Sayın Hocam, bu Dede Ağaç'taki yığınaktan bahsetmişken araya gelişmeyi sormak istiyorum.
Sadece
Nasıl yorumlayacağınızı merak ediyorum. Mitsotakis Rusya yolcusu. Burada Putin'le görüşecek. Bu görüşmenin, ya Amerika'nın sonuçta abiliğini, daha doğrusu piyonluğunu yapan birinden bahsediyoruz. Rusya'da nasıl bir görüşme olabilir ki Yunanistan'la?
Şimdi Yunanistan'da sağduyulu insanlar da var, siyasetçiler de var. Uzun zaman şunu da söylediler. Dediler ki yani bakın etrafınızdaki gelişmelerden ders alın.
Hı hı.
Afganistan olayın anlatıldı, Irak, Suriye. Buralardan Amerika Birleşik Devletleri çekiliyor. Gün gelir, gün gelir buradan da çekilir. Biz bunu hep konuştuk zaten. Siz buradan çekildiği zaman siz Türkiye ile karşı karşıya kalacaksınız. Bir. İki, seni Rusya'nın önüne atıyor Amerika Birleşik Devletleri. Açıkçası Rusya'nın önünde hedef tahtasına Yunanistan'ı koymuş durumda şu anda Amerika. Şimdi Yunanistan, Mitsotakis hükümeti neredeyse Yunanistan'ı açık bir Amerikan üssü haline getirdi. Yani bir uçak gemisi gibi Girit'ten alın, hatta Rum kesimini de katarsak Doğu Akdeniz'den Dede Ağaç'a, daha içerilere kadar Amerikan üssü oldu.
Hı hı.
Şimdi bir gün Amerika Birleşik Devletleri gittikten sonra Rusya'ya karşı burayı üs ve merkez haline getirdikten sonra şimdi ister istemez Rusya da bunun hesabını soracak. Dönecek yani Rusya'da bir şekilde bir gün bir hesaplaşma olacak. Şimdi bunu çok anlattılar fakat Mitsotakis hükümeti dinlemiyordu. Ancak son dönemde gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği bazı taahhütler, özellikle nedir biliyor musunuz bu? Türkiye konusunda Yunanistan hiç durmadan Dede Ağaç'ı kullanırken Amerika Birleşik Devletleri'nin sessiz sedasız arkadan hayır bu Türkiye'ye karşı değil, daha başka bir projemiz var bir. İkincisi F-35 ile ilgili, F-16 ile ilgili toplantıların halen devam ediyor olması. Amerika ve Türkiye'nin bunu överek hep duyuruyor olması falan Yunanistan'ı hayal kırıklığına uğrattı. Yunanistan'ın beklentisi Türkiye'nin sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi sözde müttefik Türkiye'nin tırnak içerisinde NATO'dan bir şekilde uzaklaştırılması, çıkarılması ama her NATO zirvesinde Yunanistan gördü ki Türkiye el üzerinde tutuluyor.
Hı hı.
Şimdi bütün bunlar üst üste binince Yunanistan oynanan oyunu herhalde biraz anlamaya başladı gibi. Şimdi Rusya'yla, yani bu size karşı Yunanistan'ın içine girdiği bir ittifak veya bir yapı değil deme adına, ilişkileri biraz daha ısıtma adına, çünkü Yunanistan'la Rusya arasında da görünmeyen bir kriz var. Bakın ilişkileri Güney Kıbrıs Rum kesim üzerinden yürütüyorlar. Yani Sergey Lavrov fırsat buldukça Rum kesiminde, yani Yunanistan'la ilişkiler de böyle dolaylı olarak Kıbrıs üzerinden yürüyor.
Hı hı.
Şimdi bunu Atina, Moskova ile ilişkileri ısıtma adına, belki şöyle bir sürpriz de olabilir önümüzdeki günlerde, şaşırmayalım. Onlar da Türkiye'den görüp Ukrayna ile <laughs> Rusya arasında bir arabuluculuğa falan soyunmaya çalışabilirler ama tabii Rusya'nın Yunanistan'la ilişkileri, Türkiye ile olan ilişkileri ortada. Bir tarafta bir stratejik ortaklık var, birçok alanda beraber.
Hı hı.
Yani Yunanistan'ın hacimsel olarak Rusya ile bir ilişki kurması mümkün değil zaten ama şimdi Mitsotakis sanki Amerika Birleşik Devletleri'ni de yarı yolda da bırakacak gibi.
Hı.
Yani sadece Amerika Yunanistan'ı yarı yolda bırakmayacak. Benim beklentim Yunanlıların bir şekilde Amerika'yı da yarı yolda bırakacağı. Sonradan dönecek. Bir de müsaade edersen Seda Hanım şunu söyleyeyim. Bakın Avrupa'da Amerikan karşıtlığının en yüksek olduğu ülkelerden birisidir Yunanistan.
Hı.
Bak bu çok dile getirilmiyor.
Çok ironik geldi kulağa şimdi.
Bugün sol partiler, tabii bugün sol partiler, Komünist Parti Yunanistan'da Amerika'yı protesto eden yoğun gösteriler yapıyorlar. Bu Dede Ağaç'taki askeri yığınağı protesto ediyorlar. Dolayısıyla biraz buna da bakmak lazım. Yani kamuoyunu Yunanistan ya da Mitsotakis hükümeti razı edemedi.
Hı hı.
Yani zannedilmesi ki dışarıdan biz öyle görüyoruz. Yunanistan bir bütün olarak Amerikan saflarında değil. Mitsotakis hükümetinin tercihi ama Yunan halkının tercihi bu yönde değil. Ne Türkiye'ye karşı ne de Amerika'nın oluşturduğu o yeni yapıya karşı. Mitsotakis bence bunu seçimde faturayı da ödeyecek. Yani bu iş sandıkta da gömülecek gibi de gözüküyor. Onu da söyleyelim.
Hı hı. Peki Sayın Hocam, çok kısa bir süremiz kaldı.
Öyle.
O yüzden yarınki görüşme, Erdoğan-Putin görüşmesinde nasıl bir atmosfer bekliyorsunuz?
Tabii ki yarınki görüşmenin gündemi belli. Ukrayna krizi. Ukrayna ile beraber Karadeniz. Şimdi Türkiye'de endişeli çünkü Şu var, NATO'da, Amerika'da bir operasyon yapacağı zaman veya Rusya ile Karadeniz'de, yani şimdi şu var, Ukrayna'da karşı karşıya geldikleri an bir çatışma olduğu andan itibaren bu mesele Karadeniz'e sıçrayacak. Ve esas çatışma alanı burası olacak ve yani bu Bulgaristan, Romanya deniyor. Hayır. Türk Boğazları bu işin, Çanakkale ve İstanbul Boğazı bu işin göbeğinde olacak. Yani dolayısıyla Türkiye bu işin tam merkezine oturacak. Onun için Türkiye bu konuda endişeli. Bunu biliyor. Bu bağlamda Türkiye taraflar arasındaki ilişkilerin normalleşmesi yönünde adımlar atmaya karar verdi ve yarınki görüşme de bu minvalde olacak. Yani uluslararası ortamda barış ve istikrarın daha fazla gerginleşmemesi adına taraflar... Şimdi Rusya önemsiyor Türkiye'yi şunun için. Aynı zamanda biliyorsunuz bir savunma ilişkimiz de var bizim Ukrayna'yla. Bunu da unutmamak lazım. Zaman zaman Rusya'nın da tepkisini çeken bir süreç oldu bu. Yani bu bağlamda hem NATO üyesi olarak hem bölgenin önemli bir ülkesi olarak hem de önemli jeostratejik köprü başlarını tutan bir ülke olarak Türkiye adına konuşuyorum. Hem de Karadeniz'de en önemli, yani en uzun kıyı şeridi var. Tüm bundan üst üste bindirdiğiniz zaman Rusya'nın herhalde bölgede güvenip konuşabileceği en önemli ülke olarak Rusya görüyor. Ben bundan bir şey çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de Türkiye'ye önem veriyor. Yani hani şimdi diplomatik olarak siz kabul edersiniz ama önerileri dinlemezsiniz. Fakat Zelenski de Türkiye'ye güveniyor. Tabii burada bu bütün kalkülasyonun, yani hesaplamanın içinde bir de Belarus faktörü var. Şimdi Belarus da bu denklemin içinde. İlginçtir, son dönemde Belarus'un da Türkiye ile ilişkileri oldukça iyi. Yani Türkiye ile Belarus'un da görüşmeleri devam ediyor. Yani demek ki Türkiye burada hem Rusya ile hem Belarus'la da görüşerek tansiyonu düşürmek isteyebilir.
Belarus da Rusya'yı destekleyeceğini söyledi bu genişlemeye karşı.
Evet.
Lukashenko'nun açıklaması vardı bu konuyla ilgili.
Evet, yani şimdi şunu söyleyelim. Bu sertlik dili, karşılıklı tehditler, bunun sonu yok. Biz buna uluslararası ilişkilerde güvenlik ikilemi diyoruz. Yani birbirinize bakarak silahlanma, yığınak yapma, bunun bir sonu yok. Yani karşılıklı her şeyi söyleyebilirsiniz. Ortamı gerginleştirirsiniz. Ancak yarınki süreçten sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden de bu işi bozucu bir hamle gelme ihtimali de oldukça yüksek. Onu da söyleyelim. Yani bu konuda bence NATO gayet memnun kaldı bu Türkiye'nin arabuluculuk misyonundan. Çünkü sanıyorum ki Sayın Dışişleri Bakanı bu konuda NATO'yu da bilgilendirdi. Yani NATO'nun içindeki ülkeler, üyeler de burada bir çatışma çıkmasını istemiyor. Özellikle Avrupalı üyeler. Fakat Amerika Birleşik Devletleri tabii bu konuda son dakika ne yapar, ne eder onu bilmiyoruz. Ama unutmayalım ki bakın Biden'la Putin görüşmesi de hazırlanıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri de diplomasiye öncelik veriyor. Çünkü şu anda Uzak Doğu'dan gelen haberler, Bu Japonya ile Çin arasındaki gerginlik, hani biz burada bir iki dakikada bir çırpıda özetleyip geçtik ama bu bakalım böyle kalacak mı? Yoksa daha da büyüyüp başka bir şeye mi dönecek? Bunu bilemiyoruz. Onun için Amerika Birleşik Devletleri böyle birçok cephede hem Rusya hem Çin bir mücadele içerisine girmek isteyeceğini pek zannetmiyorum. Yani şu dönem bütün ülkelerde ekonominin biraz sarsıntı geçirdiği pandemi nedeniyle, pandeminin şekil değiştirdiği, enerjinin sıkıntıya girdiği, kriz içerisinde olan bir Avrupa var. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin arkasında saf tutacak bir Avrupa'da olur mu? Onu bilmiyoruz. Yani onun için şu anda müthiş bir denklem var, müthiş bir mücadele var ama ben tüm bu süreçten diplomasinin zaferle çıkacağına inanıyorum. Onun için heyecanla yarınki görüşmeyi bekliyoruz. Orada az buçuk bize gelecek için bir projeksiyon sunacak.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Adıbelli yayınımıza katıldığınız için. Görüşlerinizi almaya devam edeceğiz gelişmeler oldukça. Hoşça kalın. Dumlupınar Üniversitesi.